Tabii tabii ilk yardım işi zaten bizden sorulur kardeşim, hiç sıkıntı etmeyin siz. Bir daha bir şey olursa yine çağırırsınız, bizim ekipler gelir. Arabayı da ben buraya biraz yamuk bıraktım, sıkıntı olmaz değil mi yani, çekersiniz diye düşünüyorum. Neyse biz şuradan bir geçelim. Arkadaşlar bugün yurt dışındaydım. Ülkeme ambulans verdiler dönmem için. Ambulansla beraber döneceğiz ülkeye de kardeşim. Bu ambulansı niye Hindistan'dan getirdiniz ya? Getirecek başka yer mi yoktu kardeşim? Hindistan'dan ambulans getirmişler. Şöyle binelim bismillah. Anam! Lan abi ya pardon, kucağına oturduk, kusura bakma. Bunun direksiyonu sağda arkadaşlar, ben unuttum onu. Abinin kucağına oturunca anladım da bu arkada ne yapıyorsunuz siz ya? Ambulans değil miydi lan bu?
Hastayım ben hasta. Sana hastayım.
Lan yere git sapık şey seni. Arkadaşlar bu da iki yüzlü görüyorsunuz.
Ne diyorsun lan terbiyesiz?
Abla yani yalan yok, sen bayağı iki yüzlü gözüküyorsun buradan bakınca ya. Hani insanlar genelde iki yüzünü belli etmez de en azından sen açık sözlüsün, bunu beğendim. Böyle yavaştan geçelim, arabaya da çalıştıralım. Nasıl bir ortama denk geldik, şuna bak Allah'ını seversen. Bu kadar sinirli durma dayı ya. Neyse al şu tespihi çek de birazcık rahatla. Ha, ambulans olduğunu buradan anlıyoruz arkadaşlar. Aracın içi hijyen hijyen. Allah bizi birazcık sıkıntılı bir yolculuk bekliyor gibi arkadaşlar. Hayırlısı bakalım. İnşallah sağ salim gideriz yani, sağda olmasına da hiç alışkın değilim direksiyonun. Elimizden geldiğince dikkatli gitmeye çalışırız artık, yapacak bir şey yok. Kardeşim bize sağ sol fark etmez, her türlü makasa gireriz kardeşim. Kendimize müşteri çıkartırız. Galiba şu arkadakiler de bizim müşteriler yani, ambulansa müşteri aldık kardeşim. Taşıma ücreti almıyoruz ama muayene ücreti alabiliriz arkadaşlar. Yalnız bu araba gitmiyor ya. Böyle ambulans mı olur oğlum? Ben bunu hastaneye yetiştirene kadar can verir arkada adam. Zaten direksiyonu sağda, az sonra şu abiyi feda edebiliriz arkadaşlar. Ben hesaplayamazsam bu abiyi yolda feda edeceğiz gibi duruyor. İbre gitti iki yüze yüze yüz doksanlara gitti şu an. İbreyi görmüyorum ama araba yüz yirmi altı ile gidiyor burada. Aa!
Bize bir ambulans daha lazım.
Sıkıntı yok, hala gidiyoruz arkadaşlar. Yıkılmadım, ayaktayım. Toyota'mla baş başayım. Ambulansı aldım, ülkeme dönüyorum. Aman aman. Kafayı yemek üzereyiz arkadaşlar. Az kaldı, şuradaki dezenfektanlarla konuşacağım. Bunlar bizde pek konuşmuyor.
Kardeşim benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Hayır, Hüseyinleri gördük.
Hüseyin kim kardeşim?
Abi hiç sorma ya. Ben onları ne zaman görsem başıma bir şey geliyor ya. Alttan tren geçiyor bak, bu tren bile başımıza düşebilir abi.
Kaputka muşka, abroşko toçko
Ne diyorsun abi, gözünü seveyim.
Petreska moteka.
Lan Türkçe konuşun. Türkçe, az önce Türkçe konuşuyordunuz. Ne oldu, bunların yazılımı bozuldu arkadaşlar ya.
Hüseyin Petrenko Modara.
Lan Hüseyinlere laf etme.
Oçolko Motobarosko.
Lan küfür mü ediyorsun Hüseyin'e? Bak sana buradan bir uçarım var ya. Seni arabadan atarım ha.
Mabad mabad mulo.
Allah belanı, büyü mü yapıyorsun geri zekalı? Senin yüzünden nereye gittik ya?
Ebedo mabedo.
Abi şimdi kusura bakma ama ben de senin anani bacini şimdi tövbe tövbe ya. Kötü kötü konuşturacaksın beni ha.
Oğlum buna bak kardeşim.
Ha böyle Türkçe konuşursun işte. Bunlarla bu yol bitmez ya arkadaşlar. Şu galeriden bir araba alıp kaçsak mı, ne yapsak? Bu ambulansı başkası sürsün ya. Gitmiyor zaten ya. Bu gitmeyen ambulansla yol mu biter ya? Neyse müziğimizi verelim azıcık kopalım. Muzuko sesiko kıziko. Lan bir sus, konuşma sen de zibidi sabahtan beri.
Aç köpekini.
Danza Kuduro. Aa, Danza Kuduro'yu bilirim ya, güzel şarkıydı. Zamanında az dinlemedik. Danza Kuduro lo lo na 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 via Kudura solva la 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 Danza Kuduro. Lan yavaş gel yavaş abicim yavaş. Zaten sağda direksiyonum, kafam karışık. Evet, hayat mix farkıyla ambulans makaslarına kaldığımız yerden devam edelim kardeşler. Hani abi şu hijyeni al da burnundan içeri biraz sık ya. Belki beynin de birazcık temizlenir ha. Tabii beynin varsa. <laughs>
Bana gülme kardeşim, bak benim canımı sıkma.
Ulan ben mi sizin canınızı sıkıyorum? Siz mi benim canımı sıkıyorsunuz? Burada sıkan sıkana kardeşim ya. Kim kime sıkıyor ya? Neyse sirenlerimizi de yakalım bari arkadaşlar. Yani başka türlü olmayacak gibi. Yalnız bu sirenler ne lan böyle her yeri aydınlatıyor. Gündüz vakti bile aydınlatıyor lan etrafı. Abi bir büyü yap da bari gece olsun ya.
Babadın gece.
Ulan abi harbiden gece yaptı kardeşim. Bu nasıl ambulans lan? Bak bak müzikle uyumlu ambulans yapmışlar kardeşim. Woohoo! Kopmaya mı geldik buraya? Bu ne lan? Parti ambulansı kardeşim, böyle sizin bildiğiniz sağlık için olan ambulanslardan değil. Biz bu ambulansı benim kopuyoruz. Hadi işçiler, eller havaya.
Oho kardeşim süpersiniz ya.
Biliyorum abi, oturmaya mı geldik? Hadi ayo. Yalnız abi bu ambulans yoldakileri kör etmesin ya.
Ya bak tükürük kendine gel, elimi gelemiyorum. Kör oldum, kör oldum.
Galiba bizden şikayetçiler arkadaşlar. Ambulansın bir diğer özelliği de bu sanırım. Kör edip ondan sonra göz tedavisi uyguluyoruz herkese. Yalnız abi ben böyle daha fazla gidemeyeceğim ya. Ben de kör oluyorum. Bir büyü daha yaptı, gündüz olsun be abi. Sallıyorsun sen de lan, büyücü falan değilsin.
Nereden anladın lan zibidi?
Abi çünkü ben buraya kod yazıyorum da öyle gündüz yapıyorum ya. Hani oyunu bilmesem neyse, geri zekalı seni ya. Evet arkadaşlar gündüz yapalım. Şakası bir yana gerçekten çok kör ediyor ya. Yemişim sirenlerini, şuna bak, gündüzken bile aydınlatıyor tırı ya. Woo, sirenleri de açıyoruz böyle, hepten kopuyoruz kardeşim. Oturmaya mı geldik? Lan sirenleri duyunca yolun ortasında durdu geri zekalı ya. Bazıları ehliyeti nasıl oluyor ben hala anlamıyorum arkadaşlar. Bu tip insanlara ehliyet veren...
Geciktin kardeşim, geciktin.
Ya abi ne gecikmesi, aç şu kapıyı Allah Allah.
Eee şaka.
O neydi lan öyle? Lan biri benimle konuşmaya çalışıyor arkadaşlar. Yok yok ya. Lan büyü mü yapıyorsunuz lan? Allah'ım sana geliyorum Allah'ım. Lan ambulansla kaçak geçiş yaptık. Woo! Türkiye'yi görünce oldu bu galiba. Türkiye'm ben geldim Türkiye'm. Beni alın kurtarın ne olur abilerim ablalarım, beni buradan alın ya. Sıkıntı olur mu?
Niye kardeşim, ne sıkıntı olacak?
Benim direksiyon sağda.
Ya geç, salak salak sorular sorma bana ya.
Türkler gergin arkadaşlar. Bunlar da gergin, Türkler de gergin. Zaten yapılan bir ankete göre yüzde kırk sekiz oranında dünyanın en gergin ülkesiymişiz arkadaşlar. Ha, ne alakası var lan? Ne gerginliğimizi gördünüz bugüne kadar ya? Lan boşu boşuna yapıyorlar böyle, bizleri karalamak için yapıyorlar bak. Bunlar gergin görmemişler kardeşim. Ya açın şu kapıları da gireyim artık, yeter lan, kıracağım ha. Aa, vurunca açıldı lan, helal olsun lan kapıya. Hindistanlı arkadaşlarımla beraber geldim buraya. Neden ülkeme böyle bir ambulans sokuyorum hiçbir fikrim yok. Bunu orada tamir edememişler miymiş de neymiş de, aracın yapılması gereken parçaları varmış da Türkiye'de yaparlarmış da. Ya kardeşim siz ne güne duruyorsunuz burada ya? Siz ne işe yarıyorsunuz ya?
Lan çok konuşma oğlum, sür şu arabayı.
Ne yapıyorum gerizekalı, zaten sürmüyor mu? Zamanında Sprinter'la ambulans şoförlüğü yapmıştım. Ambulans lazım mı?
Lan orada uçak düşmüş kardeşim otobana, ambulans lazımsa hemen dönelim gelelim ya. Sprinter'dan nerelere düştük kardeşim ya. Mercedes'lerden Toyota Hilux'lara kadar. Hilux değil lan bu ne? Hiace'ymiş kardeşim. Toyota Hiace'lere kadar düştük ya. H iki yüz mü ne deniyor bunlara? Yeter bu kadar hayat mixi arkadaşlar. Ben mutlu değilim şu anda bu arabanın içinde. O yüzden arabesk çalacağım. Öndekine yetişemiyoruz ya. Bu nasıl ambulans ya? Milletten yol da isteyemez lan. Bu ambulansın yol istemeye yüzü yok. Neyse bir makas deneyelim kardeşim bakalım. Ambulansla ne kadar makas atabiliyoruz? Atamıyoruz oğlum. Hesaplayamıyoruz ki ya. Sol tarafımızı kestiremiyoruz ya. Nasıl makas atayım ben bu arabayla? Gözünü seveyim. Buradan girer mi? Aa! <laughs> Geçtim lan.
Vay be kardeşim, nasıl geçtin ya?
Dertlendim abi, o sayede geçtim. Dertler benim içimden geçti. Ben de İstanbul'un içinden geçmeye gidiyorum. Şu ibreyi falan da düzeltin Allah aşkına ya. Araba yüz kırkla gidiyor. İbreyi görmüyorum ben ya. Birazcık böyle gideyim arkadaşlar. Şeridi tutturamıyorum da. Bari şeridi göre göre gideyim. Kafayı camdan sarkıttım. Abi şeridimi tutturmak için yapıyorum. Kusura bakmayın. Eğer öndeki B M W'ye bu sene yetişebilirsek makas atacağız Allah'ın izniyle arkadaşlar. Ey yavrum ey. Makaslara geliyorum. Yalnız ilk defa güzel makas attım lan. Yurt dışından gelen ambulanstan ne beklersin kardeşim? Hint malı ambulans ya. E o zaman bunu ne diyoruz arkadaşlar? Bulunmaz Hint ambulansı. Ambulansı yalnız şu. Açın yolu kardeş. Tamire gidiyoruz. Ambulansın ambulansa ihtiyacı var. Şurada bir slalom yapalım arkadaşlar. Şöyle akalım buralarda ya. Eğer güzel olsaydı bir ölüm ambulans patlatırdık bununla be. Ama seni ölüm ambulansı alamayız kardeşim. Aniden varamıyoruz gideceğimiz yere. Adeta bir kaplumbağa gibiyiz ya yolda. Zaten arabanın tipi de kaplumbağaya benziyor. Şuna bak. Müşteri çıkarttım bir tane. Onu dönüşte alırım ben. Aç yolu aç. Çevirmeye girelim mi arkadaşlar ambulansa? Şaka yaptım şaka, öyle bir şey yok. Unutun onu. Makaslara girelim ama. Çevirmeye değil de makaslara girerim kardeşim. Hadi eyvallah. Anana aa, burada ne oluyor? Çalışmadan kaç. Ambulans çağırın ne olur ne olur. Dur Tur abi dur. Ha beni ne durduruyorsun gerizekalı?
Abi ambulans lazım ya.
Bak işine gerizekalı seni ya. İnsanlık ölmüş arkadaşlar. Adam takmadı gidiyor lan. Gel buraya gel. Sen misin lan beni takmayan? Ulan sana buradan bir uçarım var ya. Aklın hayalin durur lan. Ne oldu ya? Bir durdun orada. Lan bana bir şey oldu lan. Aa! Gerizekalı seni. Öyle gidersin işte. Şimdi gelsinler seni kurtarsınlar oradan. Aha ya ben bunlardan istiyorum abi. Bana bundan verin ya. Ambulans lütfen yardım et ya. Abi beni al kurtar ne olur. Bunların elinden beni kurtar ya.
Gel kar anan.
Lan yine büyü yaptın değil mi lan? Ulan bugün senden ne çektim ben böyle ya? Seni çekeceğime tesbih çekseydim şu anda hayatıma çok daha fazla anlam katmıştım ben. Yazıklar olsun lan seninle geçen zamana. Vicdansız herif seni.
Çok konuşma da yoluna bak kardeşim.
Harbi diyorum var ya, hayatımı sömürdüler, enerjimi tükettiler ama beni bitiremeyecekler. Ben niye böyle triplere girdim? Şu müziği değiş ya.
Avşak birazcık Karadeniz havalarından verelim de kendimize gelelim ya. Moralimiz bozulmuştu sabahtan beri. Ama müziklerden verince keyfimiz yerine gelecektir diye ümit ediyorum. Zaten az bir şey yolumuz kaldı. E beşe de girdik. Ha ha ey ey. Arkadaşlar buradan böyle karşı şeride geçmek için hiç kendinizi yormayın. Bu şekilde geçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi önce metrobüs yoluna daldık. Ardından da bu şekilde karşı yola geçiyoruz. Eee sonuçta Hindistan arabası kardeşim, yani bizim arabaların farkının olması lazım.
Farkı da Hindu olmasıydı. <laughs> Haha şaka. Allah Allah'tan gelen yoktu, biz hemen dalalım şuradan içeriye de. Alın şu arabayı da ben kaçayım gideyim ya. Ambulans geldi, alo. Bu ne lan böyle? Ne biçim arabalar getiriyorlar artık buraya ya.
Vallahi usta al şu arabayı da kurtar beni ya.
Nereden buldun lan bu arabayı?
Vallahi ustam ben yurt dışından gelirken kakaladılar bana bunu ya. Hindistan'ın arabasıymış. Sağda direksiyon, aptal gibi geldim yol boyunca ya.
He, hallederiz kardeşim, neymiş sıkıntısı?
Vallahi onu buradaki abilerle konuşur çözersin, anlaşabilirsen tabi.
Nasıl anlaşamadın sen tabii ya, ne oldu ki?
Boratko Bosko.
Ne diyor lan o salak?
Allah abi onu ben bilmiyorum artık, aranızda halledin, ben bırakıyorum gidiyorum. Hatta senin de şöyle bir geceni karartayım da kör ol birazcık.
Nasıl yani, anlamadım. Aha da böyledir abicim. Al birazcık burada kör ol böyle. Sen bana ne yaptın ya?
Vallahi abicim uğraş dur ya, ben sabahtan beri bunlarla uğraşıyorum. Arkadaşlar evet, kopa kopa videomuzu kapatabiliriz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Harry Potter kanalında açıklamada linki mevcut. Ona da abone olmayı unutmayın.
Hoşçakal. Beğenin videoları da yorumlarınızı atın da. Kendinize de iyi bakın. Hoşçakalın.